Gelin. Sesini görebilirsiniz birazdan. Daha bir tane daha olsaydı iyiydi. Evet. Buyurun, gördüğünüz gibi tenekeyi deliyor. Yaklaşık bir buçuk S çizmeden gidip bunu delmeyi düşünüyorum. Açıkçası benim ilk amacım bu. Şimdi bakalım şöyle yaklaşık 30 derece bir açıyla ileriye doğru atıyorum. Zaten büyük ihtimal okun gidişini de göreceksiniz şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi sürekli videoların altına gelen yorumlardan dolayı size bir şey yapmak istiyorum. Anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar askıdan yaptıkları plastik şeylerden, plastikten yaptıkları oklarla bunu karşılaştırıyorlar. Askı telinden, mandalla yaptıklarında. Bu ciddi anlamda çok sert ve av yapılabilecek bir ok. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Tenekeyi delebiliyor. Aynı zamanda bundan sonra tenekeyi delebiliyor. Mesafe olarak 50-60 metre gidiyor. Düz atışlarda, direkt hedef olmayan atışlarda. 25-30 metrede de etkili atış menzili var. O yüzden hani çoğu yorumda işte ben mandaldan yaptım, yok ben plastikten yaptım, ben şöyle yaptım diyor. Onları karşılaştırması istemiyorum açıkçası. Ben o yüzden bugün özellikle atış videosu çekmek için geldim buraya. Hedef koydum karşıya. Şöyle karşıya hedef koydum. Yaklaşık 10 metre civarında, 10-15 metre civarında. Sonra tenekeyi deleceğim. Bir su şişesini atacağım, ikisini ikili. Tabii su şişesi yuvarlak olduğu için belki delmeme ihtimali var. Onu da anlatayım. Şimdi bir de şöyle bir şey, birkaç özelliğini anlatayım ben de. Bunu söylemedim bir özelliği. Ha şunlar direkt olarak av yapılabilecek şey. Bu direkt teneke, çam ağacı, ağaca bu kadar saplanıyor bu her atışta. Yani şöyle göstereyim. Şu kadar ağaca saplanabiliyor. Tenekeyi delebiliyor. Özel uç yaptım ben buna. O yüzden bu hani diğer şeylerle karşılaştıracak bir şey değil. Ha, aynı zamanda şöyle bir şeyim var. Şu aparatı, olta makarası bu. Onun altına monte edilebiliyor. Monte ettiğin zaman direkt balık avlayabiliyorsun bundan. Balık avlayabilirsin. Hani onun için tasarladım ilk olarak zaten ben. Balık avlayabilirsin. Ondan sonra bir de şöyle bir şeyimiz var. Şunlar da tek atışlık ok yaptım ben. Ha bunların hafif ve ince olduğuna bakmayın. Çok hafif olduğu için çok muazzam bir gidişi var. Bundan da birkaç atış yapacağım ama attığı zaman çok uzağa gittiği için bulunmuyor. Bulabilirsem bir mesafe şeyi tahmini olarak söyleyeceğim. Şimdi biz yavaş yavaş başlayalım.
Fazla uzatmadan. Önce bir ok atışımızı yapalım hedefe. Siz de en azından görün etkisini, şeyini. Hedefe bir gidelim gelelim. Görün hedefin ne olduğunu. Şöyle. Okumuzun kurulması zaten böyle. Standart. Gördüğünüz gibi. Şu anda okumuz hazır. Bu açık alana geldim ben özellikle. Buradan hedef atmak için. Şimdi buradan şey yapıyorum. Tabi bu da bir atış sanatı. Sanat attığını vurmak. Biz tabii o konuda çok iddialı değilim ama tekrardan deniyorum. Bakalım. Evet, gidelim beraber bakalım. Tabii atışımdan kaynaklı çok böyle müthiş bir atış olmadı ama en azından ne kadar etkili olduğunu görebilirsiniz. Buyurun, buradan vurdum ve benim okum burayı deldi, geçti. Hatta ucunu Japon yapıştırıcısına yapıştırmıştım. O da fırlamış gitmiş hızından. Bu kadar etkili şey ve şey çarpıyor yani, düşünün. Ondan dolayı hani şeyle karşılaştırılmaz. Diğer şeylerle ben karşılaştırılacağına inanmıyorum. Okun ucunu da bulabilirsem onu tekrar takacağım. Evet arkadaşlar, biraz önce gördüğünüz gibi bir şey oldu. Ok ucu tekrar yedek yaptığım ucu, 3 kanatlı ucu atmayı düşünüyorum. Biraz daha hedefi hani ortadan vurmak için şey yapıyorum. Mesafeyi biraz düşürdüm. Tekrardan atalım. Gidelim abi. Bakın hani mandalla şeyle yapılan oklarla karşılaştırıyorlar. Gördüğünüz gibi bu sunta 8-10 milim. Gördüğünüz gibi nasıl bir deliş yaptı. Okun eğer kuyruğu olmasaydı bir taraftan bir tarafa geçecekti zaten. Şuradan görebilirsiniz. Böyle de sıkar. Bu şekilde. Ve şey atalım, suya atalım. Bir deneyeceğiz en azından onu da.
Öncelikle tenekeye atacağım ki vuruş şeyini şiddetini görün. Şu çelik ucu tekrardan takayım fayda bana. Şimdi tekrardan atıyorum. Görün. Ha, mesafe şey değil. Ben hani daha rahat görmeniz için yakın mesafeden atıyorum. Uzak mesafede daha çok artıyor. Evet. Bakalım. Buyurun. Biraz geldi de girmedi. Bir tane daha yapalım. Burayı deldi ama girmedi. Tekrar veriyorum. Evet. Buyurun. Arkadaşlar, bildiğiniz tiner tenekesi. Şu deliği görebiliyorsunuz. Bunu kurşunla deliyorlar bu şekilde. Attığımız şey de uçta bu. Kurşunla deliyorlar. Onu bir deleceğim. Şimdi az şöyle yakından tutalım. Şeye çekişini bakalım görebileceğiz. Gelin buyurun. Şiddetini görebilirsiniz biraz da. Daha bir tane daha olsaydı büyük ihtimal onu da delecekti. Şimdi bunu çıkartmam gerekiyor. Bunları alacağım tabii ki şimdi. Şöyle. Tenekeye bir atış daha yapmak istiyorum. Orada hani benim düşüncem bunu tamamen delip girebileceğiydi. Karton şişede olduğu gibi. Böyle deliksiz olan evet. Deliksiz olan bir kısmını aldım. Tekrardan deniyorum atışımı.
Evet. Buyurun, gördüğünüz gibi tenekeyi deliyor. Yaklaşık 1,5 0,75 bir teneke kalınlığı var bunun. Bu işte esas dediğim şey bu. Bu insanı da öldürür. Açıkçası av yapsan domuzu da öldürür. Denk geldiği yere göre tabii ki. Böyle öldürücü bir noktasına denk gelirse avı da öldürür. Sökemiyorum işte, gördüğünüz gibi çakıldı. Evet. Bu gibi. Tamam abi, durduralım. Ne kadar mevzili ne kadar. Ben mevzilini göstermek için buradan bir atış yapayım. Hem de okun gidişini ne kadar doğru gidip gittiğini, S çizmeden gittiğini görmenizi istiyorum. Açıkçası benim bir amacım da o. Şimdi bakalım şöyle yaklaşık 30 derece bir açıyla ileriye doğru atıyorum. Zaten büyük ihtimal okun gidişinde göreceksiniz. Çok dengeli bir şekilde gittiğini de. Şimdi ben önce gideyim. Siz de benim şey yaptığımı, gittiğim yere kadar görün. Ondan sonra kamerayla gelin. Bu mesafeyi oradan el sallayacağım. Yaklaşık 1 metre mesafe. Bir yere çakılışı. Şu şekilde. Yani benim demek istediğim şey bu. Arkadaşlar bunu da şey için kullanın. Şöyle tek atımlık. Normal tek atımlık. Deneme atımlık. Çok atım olduğu için 50-60 metre gidiyor. Böyle mesela bir şeye attınız, Geri alıp gelmenize gerek yok. Attığınız yerde kalacak. Hani hava meraklısı olanlar için attığında çıkar. Yani onun için yani hava tüfek gibi mermisini atıyorsun, biraz yavaş vurduğun yerde kalıyor. Zaten attığın zaman büyük ihtimal çok hafif olduğu için çok seri gidiyor. Sert gidiyor ama menzilinde çıktıktan sonra artık uçarak gidiyor. O yüzden düşme şeyi de yok. Tehlikesi de yok. Yani olmadığı gibi belki birisi yaralama ihtimali de yok. Ondan dolayı böyle bir şey yapacağız. Bunu da denemelerime devam edeceğim.
Üzerine ve iğnenin arkasına 4 tane şöyle bir, şöyle iki,
Kısa olan kısmı.
diğer
Diğer.